Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir vlog çekiyorum ama neden? Çünkü bugün buluşma var ve çok heyecanlıyım. Yeni kalktım, o yüzden gözlerim biraz şiş olabilir. Bugünü öncelikle şu ana kadar yaptığım şeyleri biraz anlatayım. Şu an saat 9.30. Saat 8'e 18 geçe kalktım. Yatakta biraz telefon falan baktım. Sonra 9 gibi kahvaltı yaptım. Giyindim ve şimdi de şu an videoyu çekiyorum. Dediğim gibi bugün bir buluşma var. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ve gelecek kişi sayısını bilmiyorum. Nasıl bir buluşma olacağını bilmiyorum. Ve buluşmanın olduğu AVM'ye daha önce bir kez bile gitmedim. O yüzden çok merak ediyorum. Bu şekilde dediğim gibi bugün buluşma var ve şimdi kuaföre gideceğiz. Saçımı yaptıracağım. Kuaföre soracağız. Eğer bakımı biraz daha hızlı yapabilirlerse hem bakım yaptıracağım hem saçımı yaptıracağım. Ama bakım uzun sürerse sadece saçımı yaptıracağım. Ve biraz da makyaj yapacağım bugün özel. Allık falan süreceğim. Şimdi aşağı ineceğim ve çantamı hazırlayacağım. Ama ondan önce bir kombinim göstereyim. Kombinim böyle bir şey arkadaşlar. İçimde Koton'dan aldığım böyle pırıltılı bir siyah tişört var. Onun üstüne de böyle pırıltılı H&M'den bir ceket aldım fermuarla. Ve arkada şapkası da var. Altıma da... Gel aşkım. Defne de geliyor buluşmaya. <laughs> Altıma da yine H&M'den pırıltılı bir, şöyle şuraları pırıltılı olan bir kot gibi bir şey aldım. Bunun da bir tarafı şöyle pırıltılı, bir tarafı siyah mat. Şöyle ve üstümle uyumlu gördüğünüz gibi neredeyse aynı renkler var. Böyle bir takım yaptım ve bu takımı yapmak için gerçekten çok uğraştım. Sonra Koton'dan böyle yine bu takımdaki renklerdeki pullardan olan bir küpe aldım. Ama küpe deforme çıktı, yani bozuk çıktı. O yüzden onu takamayacağım. O yüzden başka halka küpe takacağım. Artık nasıl uyumlu olacak bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Saçlarım şu an dün duş aldığım için biraz kötü görünüyor olabilir. Evet, şimdi de daha önceki bir buluşmada hediye gelen bir vücut spreyini sıkacağım. Çok güzel kokuyor. Hadi aşağı inelim. Defne gel. Ne yaptın?
Bebek uyuyor.
Aşkım bütün bebekleri dağıtmışsın sen. Ben aşağı ineyim. Defne odanın, yani giyinme odasının her yerini bebek yapmış. O zebeli karanlık. Zibidi. Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, oh how you do me. Kiss me, kiss me, say that you miss me. Evet, mini bir konser sonrası çantamı yapmaya gidiyorum. Bu arada sabah 8'inde alarmsız kendi kendime kalktım heyecandan. Ve 5'te falan da böyle aniden uyandım. Sonra tabii tekrardan uyudum. Ve çantam da yine pullu. Pullu bir konsept yaptık. Böyle beyaz ve siyah pullu. Thanks babe. Babiş bak şu küpelere takacağım, güzel mi? Bekle.
Tak da görelim ya.
Yani güzel gibi ama. Hı?
Güzel değil mi?
Güzel gibi dedim ama.
Şimdi küpelerimi takıyorum. Böyle halka küpeler. Aslında şu renklerde boncukları olan kotondan bir küpe almıştım. Ama deforme çıktı. Şansımıza. Yani şöyle takılmıyor küpe. Nasıl bir şey bilmiyorum. Evet. Küpelerimi taktım. Bence çok şık. Bence güzel oldu. <laughs> Hadi gidelim. Benim şöyle bir özelliğim var. Gözlerim uyandığımda çok şişik oluyor ve 2-3 saat geçmiyor. Gerçekten normalde bir insanın böyle yarım saatte geçer ama benim geçmiyor. Çok uzun sürüyor. Bu yüzden gözlerime soğuk kaşık tutacağım. Ünlülerin yaptığı şeylerdenmiş. Birkaç tane ünlüden tweetlerde duymuştum. İlk başta biraz kızarıyor ama sonradan şişliğe gidiyor. Tabii donmuş bir kaşık değil. 3 dakika falan beklettim. Yani böyle sadece soğuk, çok donuk falan değil. Bu arada kuaföre geç <laughs> kalıyoruz şu an. Evet, şu an biraz kızardı. Ama bu iyi bir şey yani. 2-3 dakika içinde gidecekmiş. Kuaföre çok geç kaldık. O yüzden hemen şu an çorap arıyorum ve çorap da bulamıyorum. Buldum. Bu arada ojelerimi dünden sürmüştüm. Nasıl? Siyah üstüne parlak pullar. Bence çok güzel ve kıyafete de uyumlu oldu. <laughs> İki ojeyi birleştirdim. Pullar da şu. Şuradaki. Gözlerim inmedi ya. Kızarıklığı gitti de. Hala biraz şiş ama sanki daha iyi. Şu an çok geç kaldık. Normalde 10'a çeyrek kala kuaförde olmamız gerekiyordu ama şu an saat 10'u çeyrek geçiyor. Yani yarım saat geç kaldık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden koşuyoruz. Ay, arabayı karıştırdım. Heh, buydu. <laughs> Ve şimdi kuaföre geldik. 3 dakikalık yeni bir bakım gelmiş. Onu yaptıracağız çünkü zamanımız kısıtlı. İstanbul'a bir an önce gitmemiz gerekiyor. <gasps> Bizim kedi yine geldi. Gel gel gel.
Aynen. Nasıl gidiyor hayat?
Güzel. Şimdi buluşmaya gideceğim. Böyle selfie falan çekileceğiz.
Evet.
O yüzden şık giyindim. <laughs> Düğüne gider gibi.
Evet, bugün yok düğün değil, balo gibi.
Aynen. Şimdi bu 3 dakika süren şeyden yaptık. Nedir o? Bakımdan yaptık. Yeni gelmiş. Böyle bekliyor şu an saçımda. Heyecanlıyım öyle yani. Ve çok güzel kokuyor. O sırada da annemin saçı yapılıyor. Öyle. Zamanımız kısıtlı olduğu için zamandan tasarruf yapıyoruz ve şu an yani baya baya yetişeceğiz.
Salla. Böyle yok. Ağır çekimde salla. Ağır çekimde. Ama geriye doğru, evet. Sallayabilirsin. Salla salla. Güzel gözüküyor.
Oldu mu? Çok güzel oldu. Evet, şimdi saçımı yaptım. Aslında başta bayağı böyle löle yapacaktım ama şimdi böyle kıvırcık yaptım. Zaten gidene kadar daha 2-3 saat olduğu için bayağı açılacak bu. O yüzden şu an bayağı sıkı yaptım ama bu hali bile çok hoş. Açılınca da şöyle olacak. Değil mi? Açılınca böyle olacak.
Biraz da S.
S olacak, evet öyle. Şimdi arabayı park ediyoruz. Babamlar evden inecek. Çok da pembe olsun istemiyorum.
Selamun aleyküm.
Ablam makyaj yapıyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bilmem.
Hüseyin, benim makyajımı sen yapsana.
Tamam.
Hayır hayır vazgeç.
Ya hayır. Ya gerçekten bir şey yapmam. Nasıl istiyorsan öyle.
Çıkartıcı şeyim yok ama.
Nasıl yapmamı istersen öyle yapayım.
Şimdi ışık da tam ters oldu. Göremiyorum.
Ben her zamanki yerime oturayım şu an.
Arkadaşlar normalde tabii ki makyaj yapmıyorum. Zaten ailem de izin vermez. Kendim de istemem. Ama bugün özel bir gün. Biraz allık. Burnum kıpkırmızı.
Ana!
<laughs> Neyse.
Tamam bence yeter.
Bitti.
Daha fazlası yok.
Evet. Allık bayağı hoş oldu. Şimdi burnumu temizleyeceğim. Without see I never leave. You take my heart. Ne saçmalıyorum. Evet, şimdi lip balm süreceğim. Ya ne yaptın? Ya anne, video çektiğimi bilmiyor musun ya? Şimdi The Body Shop'un bu kremini süreceğim. Hand cream'ini. Ay, kapağı düştü. Şimdi bir delilik yapıp yüz simi süreceğim. Yıldız daha doğrusu yani. Hiç kimseyi
Koymadım koymam yerine. Aşk bitsin. Gidiyorum sana doğru. Görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru. Seviyorsan bana doğru. Yıldız koyamayacağım sanırım çünkü şu kısım oldu. Böyle oldu. Aşırı güzel oldu bence. Nasıl aldım? Evet arkadaşlar, şimdi ben yoldayım. Böyle makyajım da şu şekilde oldu. Sim falan sürdüm yüzüme. Şimdi buluşmaya gelen fanlarım bana fotoğraf ve video atıyorlar. Sahnenin olduğu kısmı. Gelmeye başlamışlar böyle 8-10 kişi falan. Çok heyecanlıyım. Daha 1,5 saat var ama yine de heyecanlıyım. Ve şarkıya gitaristle falan çalışacağımız için biraz bir saat falan erken gidiyoruz. Öyle. Şu kargaya bakar mısınız ya? Yemek yiyor. Çok tatlı. Tipe bak. Geldik.
Evet, şimdi geldik. Saçlarım bayağı bir açıldı. Güzel oldu. Yüzüm zaten <laughs> full sim böyle. Çok tatlı oldu bence. Evet, çok heyecanlıyım gerçekten. Ve neden bilmiyorum ama gözlerim yaşardı. Ve gözlerim hala şiş. Nazar değdi. Görüyorsunuz hala şiş gözlerim. Yani uyanalı kaç saat oldu ama hala şiş. Neyse. Hadi gidelim o zaman kulise.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda.